Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Ada'yla nereye gidiyoruz kızım?
Civciv almaya.
Evet arkadaşlar, civciv almaya gidiyoruz. Küçük küçük tavuklar alacağız böyle, tamam mı kızım? Maymuşu bizimle götürelim mi? Hayır kızım, götürmeyelim. Motorla gideceğiz, elimizden uçar. Maymuş bugünlük burada kalsın, tamam mı? Hadi gel bakalım, baba da bizi aşağıda bekliyor. Bay bay maymuş. Hadi bakalım kızım, aç kapıyı. Hadi gidelim. Yürü bakalım, yeşil terliğini giy, tamam mı?
Ben diyemem. Diyeyim ya.
Hadi yürü bakalım.
Ya diyorum.
Yamaç, biz gidiyoruz. Giydin mi kızım terliğini? Hadi yürü bakalım.
Sen de bak.
Kapıyı da kapattık.
Sen de. Geleceğim ada.
Hadi yürüyün bakalım.
Geleceğim.
Hadi yürü bakalım kızım.
Ama biz motorla gidiyoruz.
Evet kızım, hadi yürü bakalım. Hadi bakalım, civciv almaya gidiyoruz Ada.
Deli bak var.
Evet gidiyoruz işte kızım, beni almayacak mısınız? Hadi bekleyin bakalım. Evet arkadaşlar, tavukları alacağımız yere geldik değil mi kızım? Burası çok rüzgarlı alan. Aa, baksana buradaki köpeğe nasıl zıplıyor babaya doğru. Arkadaşlar burada kocaman bir tane köpek var değil mi kızım? Sakın yaklaşma köpeğe, tamam mı?
Bak bir tane bak bak. Bir tane minicik var.
Efendim kızım. Evet kızım, minicik var. Baksana tavuklar nasıl koşuyorlar kızım.
Küçük küçük.
Evet kızım. Bak köpeğe. Gördün mü köpüşü nasıl saldırıyor kızım? Ada gel, sen yaklaşma kızım. Çok rüzgar var burada arkadaşlar. Tavukları bulmaya çalışıyoruz. Tavuklar evlerinden çıkmış arkadaşlar. Yuvalarını getirmeye çalışıyor sahipleri. Köpek de çok bağırıyor. Gel kızım bu tarafa gel. Hadi gel bakalım kızım. Baksana köpek kocaman. Çok rüzgar var burada değil mi kızım? Çok rüzgar var burada arkadaşlar.
Bak misafir geldi, bak Poyraz bize saldırıyor.
Evet kızım, buradaki köpek çok büyük. Evet arkadaşlar, biz gidip tavukları aldık değil mi kızım? Bir sürü tavuk aldık hem de. Ama videoya çekemedik. Çünkü orada köpek vardı değil mi kızım? Tavuklara yaklaşmamıza izin vermiyordu arkadaşlar. O yüzden orada tavukları alırken video çekemedik. Ve şimdi arkadaşlara tavukları göstereceğiz değil mi Ada? Bir sürü tavuk aldık. Bir de çok rüzgar vardı orada. Değil mi kızım? Hadi çağır babayı bakalım. Gidip tavukları arkadaşlara gösterelim. Hadi çağır babayı.
Hadi kızım.
Hadi gelin bakalım. Hadi gidip tavukları arkadaşlara gösterelim kızım. Bir sürü tavuk aldık değil mi Ada? Hadi yürüyün bakalım. Açın kapıyı. Terliğini giy bakalım kızım.
Hadi terliğini giy bakalım.
Ben ders diyorum.
Ters mi giyiyorsun sen? Yok kızım, düzgün giy.
Bunu giy kızım. Bunu giy.
Hadi giy bakalım. Giydiniz mi? Yavaş yavaş in, tamam mı Ada? Burası da rüzgarlı ama tavukları almaya gittiğimiz yer daha çok rüzgarlıydı. Kapıyı kapatalım ve anahtarımızı alalım.
Ama burası da rüzgarlı.
Evet kızım, burası da rüzgarlı. Tavukları almaya gittiğimiz yer ama daha çok rüzgarlıydı. Hatta bir ara Ada uçacaktın değil mi kızım?
Evet.
<laughs>
Rüzgar geliyor.
Evet kızım, rüzgar geliyor. Hadi yürüyün bakalım. Gidip tavukları arkadaşlara gösterelim. Evet, hadi yürüyün bakalım. Tavukları arkadaşlara gösterelim. Bir sürü tavuğumuz var arkadaşlar ve bir sürü tavuk aldık. Hadi geç kızım bakalım. Ne oldu? Helal kızım. Hadi bakalım. İşte böyle. Bu tavuklarımız vardı zaten kızım değil mi? Bunları almadık. Böyle
Bunlar, gel bunları aldık kızım gel.
tavuklarımız var arkadaşlar.
Ye, bunun eli çıkmıyor.
Siyah veren. Evet, bu tavuklarımız böyle arkadaşlar ama yeni aldıklarımız burada işte. Küçük civciv bulamadık değil mi kızım? Küçük civciv alacaktık arkadaşlar.
Ee, bizim de olmamız
Hadi gel
Ada, Ada.
lazım. Bunu almayalım.
bakalım kızım. Hadi gel arkadaşlara gösterelim.
Ada gel gel. Gel bak bunları almıştı kızım. Bak.
Bunları aldık arkadaşlar. Küçük civciv bulamadık ama. Ada küçük civciv istiyordu. Küçük civciv bulamadık. Bunları aldık arkadaşlar böyle.
Ama ısırırlar.
Isırırlar mı bunlar babası?
Yok ısırmazlar.
Beş tane var kızım burada.
Evet.
Başkalarını da aldık ama kızım.
Gel gel bu tarafta
Geliyorlar,
Hadi gel kızım.
daha var.
geliyorlar.
Korkma korkma kızım. Hep kümese giriyorsun. Bugün korkuyor musun?
Gel bak kızım gel.
Hadi gel bunları da arkadaşlara gösterelim.
Ama bunlar ısırmaz.
Bak. Bak daha var.
Evet arkadaşlar, işte tavuklarımız böyle.
Bunlar da
Baksanıza, bunlar da şekilli tavuklarmış. Ada baksana. Burada da dört tane tavuk var. Dokuz tane tavuk aldık değil mi kızım?
Ada bak burada bir şey var. Git getir bakayım.
Aa, tavuk yumurta mı yapmış yoksa?
Git getir.
Hadi bakalım yumurtaya kızım. Baksanıza arkadaşlar, tavuğumuz yumurta yapmış. Hem de yeni aldığımız tavuk değil mi kızım? Aferin sana. Hadi al bakalım. Hadi yürü bakalım, diğer tavuklarımız yumurta yapmış mı acaba?
Selam aferin sana tavuk.
Efendim sana da o.
Yarın bunu kahvaltıda yeriz değil mi kızım? Dikkatli ol, düşme, tamam mı?
Düşüyor kızım yumurtayı.
Ben buradan
Biliyor musun geçmeyi? Aferin sana. Hadi geç bakalım.
Hadi şimdi ne yapalım Ada? Ne yapalım şimdi? Gidip tavuklara yem alalım mı?
Hı hı.
Yemleri bitmiş bak çuvalda az kalmış.
Evet.
Az yemimiz kalmış kızım.
Az yem kalmış. Gidip, gidip alalım mı?
Hadi gidip yem alalım.
Evet.
Hadi.
Diğer tavukları arkadaşlara göstermedik Ada. Orada da bir sürü kümes var. Hadi gel gidip bakalım yumurta yapmış mı acaba oradaki tavuklar?
Gel gösterelim.
Hadi geç bakalım. Oradaki tavuklarımız biraz daha küçük arkadaşlar. Şimdi o tavukları da göstereceğiz size. Bir sürü tavuğumuz var. Ve yeni kümes yaptık arkadaşlar. Siz yeni kümesimizi gördünüz mü arkadaşlar? Yeni kümes yapmıştık biz tavuklarımıza. Korkma kızım, bu bizim köpüşümüz.
Ada ver yumurtayı kırma.
Baksana oturmuş.
Kırılır ver.
Baksanıza arkadaşlar, bir sürü tavuğumuz var.
Bak.
Bu tavuklar yumurta yapmaya başlamadılar daha arkadaşlar.
Bakayım.
Diğer tavuklarımız daha büyük. Yanlarına mı geçeceksin kızım? Hadi geç bakalım.
Ada bana o beyazı getir.
Beyaz tavuğu tutabilir misin kızım? Geçemez oraya babası. Ortada sopa var.
Gel. Gel diğerlerine bakalım gel.
Evet Ada baksana, orada bir sürü siyah tavuk da var. Arkadaşlara siyah tavuklarımızı gösterelim mi?
Gel bakalım.
Burada bir sürü siyah tavuğumuz var arkadaşlar, baksanıza.
Bak ne güzel.
Hepsi kapkara tavuklar. Ada baksana, bir sürü tavuğumuz var. Tutabilir misin bunları peki? Tutamaz mısın?
Seveyim. Allah'a da geç.
<laughs> Hadi gel bakalım. Diğer taraftaki tavuklarımız küçük.
Kaçtı.
Bunları arkadaşlara göstermiştik kızım. Eski videolarımızı izleyenler bilirler. Bunlar civcivdi. Değil mi Ada? Bu tavuklarımız civcivdi. Daha önceden videoya çekmiştik bunları arkadaşlar. Bunlar civcivdi.
Evet bunların bunların anneleri öldü.
Kocaman oldular işte. Evet arkadaşlar, bunların anneleri öldü. Maalesef hastalandı ve öldü. Baksanıza küçük küçükler bunlar da.
Gelin.
Geliyorlar, gördün mü kızım?
Git.
Çıkmayın tavuklar. Hadi kapatın kapıyı, dışarı çıkıyorlar. Kapat kızım, kapat.
Kapat kapat.
Hadi gidip yem alalım tavuklara. Yemleri bitmiş.
Hadi. Hadi gidip yem alalım.
Hadi bakalım kızım, koş bakalım. Tavuklara gidip yem alalım hemen.
Hadi yem almaya gidiyoruz.
Ayran istiyorum.
Evet kızım, köpüşümüz ayran içiyor, gördün mü?
Yemeğini, yemeğini yememiş bak.
Evet, yemeğini yememiş demek ki, acıkmamış.
Artık Mahmut'ya
Hadi bakalım. Gidip tavuklara yem alalım. Hadi geç bakalım. Tavuklara yem alacağız buradan kızım. Hadi geç bakalım. Yavaş düşme, tamam mı?
Gel kızım gel. İstediğimiz yem sende.
Hadi tut babanın elini.
Bak amca aldı hemen yemimizi bak.
Evet. İşte buradan kızım.
Bak amca aldı yemi. Kendi motoruna gideceksin reis.
İşte kızım, buradan tavuklara yem alacağız.
Bak kızım bak bu arpa. Hem ineklere hem tavuklara.
Evet.
Biz bundan aldık değil mi kızım?
Ama ama inekler ısınmaz.
Bundan.
Evet kızım, inekler ısırmaz.
Yok bundan değil. Biz bundan mı aldık? Bundan aldık.
Biz tavuklara bu yemden aldık kızım. Hadi bakalım, şimdi tavuklara götürüp yem yedireceğiz birazdan, tamam mı?
Bak kızım. Bak bu mısır. Bak. Tavukları buradan yedireceğiz.
Mısır yemi de alıyoruz kızım tavuklara.
Bana ellerim dolu oldu.
Bir şey olmaz kızım, bu sağlıklı.
Tozlu mu oldu ellerim? Bir şey olmaz kızım.
Bu kötü bir şey değil kızım.
Bu yemden de alacağız tavuklara.
Bu.
Baksana ne kadar güzel.
Bundan, bundan ekmek yapıyorlar ha, biliyor musun?
Bu mısır kırığı kızım.
Ekmek yapıyoruz biz bundan da. Evet. Evet hadi bundan da on kilo alalım kızım. Oradan bir çuval aldık.
Hadi bakalım Ada.
Aldık mı, tamam mı?
Tamam aldım. Nerede, gel gösterelim nerede? Bak.
Hadi gel bakalım kızım.
Bak bundan aldım.
Hadi bakalım o zaman da atla motora gidelim. Hadi bakalım, evimizi de aldık arkadaşlar.
Yok bir tane kilo şey alacağım.
Eve gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım.
Gel kızım.
Yürü bakalım kızım, yemlerimizi aldık. Birazdan tavuklara yem yediririz, tamam mı? Yedirecek misin sen kızım tavuklara?
Evet, yedim zaman.
Bak.
Hadi babası yemleri yerleşti.
Bana daha önemli.
Bak kızım bunu aldık. Burada da bir çuval var.
Evet kızım, hadi gel bakalım biz tavuklara ne yapıyorlar, yemekleri var mı?
Baba sesini.
Bıldırcınlarımız da burada arkadaşlar. Bir sürü bıldırcınımız var. Daha yumurta yapmamış kızım bıldırcınlar.
Yok.
Hadi gel bakalım kızım. Hadi gel.
Gel birleştireceğim bunu. Yere değmeyecek.
Daha tavukların yemeği var kızım. Bitmemiş. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara kızım.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri de seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bye.